Uzak Şehir'in ikinci sezon çekimleri başlamak üzere ve daha şimdiden dizi, izleyicileri ilk bölümden bile fazla heyecanlandırıyor. İlk sahneler İstanbul'da çekilecek, ardından ekip Mardin'e taşınacak. Peki neden böyle bir tercih? Hayranlar tahmin yürütüyor. Bu yeni bir karakterin işareti mi, yoksa Alya'nın kaderiyle mi ilgili? En çok merak edilen konu ise Mine'nin akıbeti. Söylentilere göre oyuncu sadece 3 aylık sözleşme imzaladı ve hamilelik hikayesi yarım kalabilir. Ama gerçekten senaristler böyle bir adım atar mı? Çünkü Mine'nin etrafında Cihan ve Alya arasındaki aşk üçgeni kurulmuş durumda. Eğer karakter diziden çıkarılırsa, bütün dramatik yapı çözülebilir. Burada senaristlere yöneltilen eleştiri net, seyircilerin duygusal yatırım yaptığı bir hikaye bu kadar kolay silinemez. Bir diğer şok gelişme ise Azem Albara karakteri. Sağlık sorunları sebebiyle oyuncunun sahneleri azaltılacak. Oysa ki onun geçmişe dair büyük sırları açıklaması bekleniyordu. Bu riskli bir karar, bir yandan hikayeye dramatik derinlik katabilir, öte yandan izleyicileri tatminsiz bırakabilir. Ama diziyi bekleyen sürprizler de var. Yeni sezonda Alya'nın babası hikayeye dahil olabilir. Eğer bu gerçekleşirse tüm senaryo değişecek, geçmişin sırları ortaya çıkacak ve aile dramı dizinin merkezine oturacak. Ayrıca eğer görüşmeler olumlu sonuçlanırsa, Alya'nın kız kardeşi Miryem'i de izleyeceğiz. Onun gelişi sadece aile bağlarını güçlendirmekle kalmayacak, aynı zamanda Cihan ve Alya için umut dolu yeni bir başlangıç olacak. Öte yandan oyuncular kamera arkasında da şaşırtmaya devam ediyor. Gönca Cilasun, karakteri Sadakat'in aslında birçok kadının yaşadığı acıları temsil ettiğini anlattı. Bu sahneler yalnızca dram değil, toplumsal bir çığlık. Azan Akbaba ise Uzak Şehir'in klişeleri yıktığını ve televizyona samimiyet getirdiğini söyledi. Sonuç açık, ikinci sezon çok daha gerilimli, duygusal ve belki de tartışmalı olacak. Ama kesin olan bir şey var, hiç kimse bu sezona kayıtsız kalamayacak.